Adana'dan Çanakkale'ye
18 Mart'ta kar, kış, kıyamette ben oradaydım. Bir köyde, bir kahvede, ne bileyim herhangi bir yerine Allah'ın bir selamını verdim. Yeter. Merhabalar, ismim Orhan Kotluk. 2005'ten beri Türkiye'nin farklı coğrafyalarına bisikletle tur yapıyorum. Daha çok şehitlerimiz için, bu vatan için canını feda eden aziz Mehmetçiklerimiz için pedal çeviriyorum. Şu anda Atahane evindeyiz. Sakarya Meydan Muharebesi'nin 100. Yılı anısına Ankara Polatlı'da bulunan Duatepe'de yanımızda taşıyacağımız bayrağımızı orada göndere takacağız. Atamıza olan minnet ve şükran duygularım için Bornova Belediyesi'ne, başkanımıza, bu bayrağı benim taşımama yardımcı olan Arda Bey'e, tüm ekibe gönülden teşekkür ediyorum. Emaneti şu an kalbime koydum Ankara'ya kadar. Orada emaneti yerine teslim edip tekrar İzmir'e döneceğim.
Kaç kilometrelik bir yolculuk olacak ve ne kadar sürecek?
Şu an Polatlı'dan sonra tabii ki atamızı ziyaret etmeden olmaz. Anıtkabir'e geçeceğim. Toplamda 620 kilometre. Takriben 7 gün diye hesap yapıyorum. Eğer hava şartları müsaade ederse. Ardından İzmir'e döneceğim.
Bugün burada Orhan Bey'in bu yapmış olduğu kutsal görevi biz de elimizden geldiğince emanetimizi ona emanet ettik, bayrağımızı. Bugünkü şartlarda 100. yılında bu şekilde bir görevi devralarak bizleri Polatlı'da ve Ankara'da temsil ettiği için de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu şekilde insanlarımız olduğu sürece her zaman Cumhuriyetimizin dimdik ayakta duracağına eminiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de sağ olun.